Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Evet, Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri'nde nihayet sona ulaşıyoruz. Sadece bir bölüm kaldı. Ama yedinci bölümde neler oldu işte yorumlarım. Geçen videoda ve konseyde söylemiştim. yedinci bölümden pek bir şey beklemiyorum. Doldurma bir bölüm olacak diye söylemiştim. Ama ben bile bu kadar boş bir bölüm olacağını düşünmüyordum. Dizi kötü arkadaşlar. Dizi kötü. yedinci bölüm ise hepsinin ötesinde daha kötü, daha boş ve daha sıkıcı olmuş. Seyrederken hakikaten bunalım geçirdim. Yani eğer birlikte seyretmeseydik geçer giderdim yani. Hızlı hızlı geçer seyrederdim. O kadar bunaldım, o kadar şiştim. Ve aslında bu videoları çekerken de artık bir an önce şu şey bitse de, bölümler bitse de, sezon bitse de tekrar eski tempomuza geri dönsek diye dört gözle bekliyorum. Evet, hiçbir şey olmadı gerçekten. Meteor Adam kısmında yine hiçbir şey olmadı. Aynı şeyi gösterip gösterip duruyorlar. Adam bir iyilik yapıyor, peşi sıra bir kötülük geliyor. Adam bir iyilik yapıyor, peşi sıra bir kötülük geliyor. Aynı şeyi defalarca tekrarladılar. Son bölümde de yine aynısını tekrarladılar. İnanılır gibi değil ya. Aynı şeyi gösterip duruyorlar bize. Bu adam birinci bölümün sonunda geldi. altı bölüm oldu. altı bölüm. Yani yedi buçuk saat oldu. Hiçbir ilerleme yok adamın hikayesinde. Aynı şeyi yapıyor. İyilik yapıyor, kötülük çıkıyor. İyilik yapıyor, kötülük çıkıyor. Ya da kötülük çıkıyor zannederken bir bakıyorlar, aa başka bir iyilik varmış altında. Aynı şey devam etmekte. Bu bölümde de öyle. O Nori de bu adam böyle garip garip sesler çıkarıp bir şeyler yaparken yanına gitmemesi gerektiğini bir türlü öğrenemedi. Yine gittiler kafalarına ağaç dalı düşünce hadi dediler sen bize çok zarar verdin hadi bakalım, yolladılar gitti. Adam da zaten buğulu buğulu bakmaktan, böyle şaşkın bakmaktan, gözleri yaşarmış bir şekilde bakmak dışında da hiçbir şey yapmadı. yedinci bölüm bitti herhalde, sekizde anlayacağız. Ha, kadınlar geldi. Evet, kadınlar geldi. Kadınlar hakkında da bize o azıcık trailerlarda gösterilenler dışında hala bir şey bilmiyoruz. Yani kadınlar hakkında gösterilen her şeyi neredeyse trailerda da göstermişlerdi zaten. Sadece bu elinden alevi üflediğinde nereye üflediğini bilmiyorduk. Aha bugün onu da gördük. Ha, kötü oldukları tescillendi. Bir onu söyleyebiliyoruz şu anda. Ama ben size soruyorum, trailerlarda bu kadınlar hakkında öğrendiklerimizden daha fazla bir şey şu ana kadar öğrenebildik mi? Aynı şey Meteor Adam için de geçerli. Onun, onun hakkında da hala hiçbir şey bilmemekteyiz. Aynı şeyi yapıp durmakta. Herhalde sekizinci bölümde artık o da bir sonuca kavuşacak, bu kadınlar ona ulaşacak. Kimmiş Meteor Adam? Anlayacağız, belki de anlamayacağız.
Artık derin derin de zaten sahne sahne <laughs> şurada şu oldu, burada bu oldu, bu ne saçmalıktır diye de yorum yapmayacağım. Çünkü bu dizi böyle arkadaşlar, senaryosu böyle. Yalnızca çok gözüme takılan bir iki tane yer var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Söylemiştim zaten, bu adamlar bu küllerin içerisinde patlamadan sonra uyanacaklar ve e, ne yapacaklarsa, bir sonraki hamleleri ne olacaksa bütün bölüm boyunca ona hazırlanacaklar diye düşünüyordum. Ben açıkçası geri döneceklerini düşünmüyordum ama öyle bir şey çıktı. E, fakat yine de o patlamadan sonra biraz böyle kendilerini toparlamalarını seyrettik bu bölümde. Şuna takıldım ben. Galadriel ayağa kalkıyor. Evet, tam da beklediğimiz üzere e, Galadriel'in üzerinde hiçbir şey yok. Yani saçları dahi yanmamış. Tamamen aynı şekilde, sadece üzeri bir e, kızıl bir işte külle kaplı durumda. Kalkıyor ve e, bir Elendil diye bağırıyor, bir Miriel diye bağırıyor, bir Halbrand diye bağırıyor birkaç kere. Ondan sonra yanına Theo geliyor ve sonraki sahnede bunları ormanda görüyoruz. Ya zaten orası altı yedi kulübeden, hadi en fazla on kulübeden oluşan, bir de köprüden oluşan bir köy. Ya kalkmışsın böyle kıyametimsi bir olay olmuş, deprem gibi bir şey olmuş. Yani volkan patlamış, bir sürü insan vardı orada, elf vardı, Miriel vardı. Kalkıyor olduğu yerde bağırıyor, birkaç isim söylüyor, ondan sonra çekiyor gidiyor <laughs> Theo'yla. Ya kardeşim, ya mantıklı mı arkadaşlar bu size göre? Mantıklı bir senaryo yazımı mı yani? Niçin gidiyor? Neden orada insanları kurtarmaya çalışmıyor? Hani Galadriel insanları umursuyor ya göya. Neden Miriel'i aramıyor? Ya ne olacak? Sonuçta en fazla yüz metrekare bir yer ya. Hadi beş yüz metrekare bir yer. beş tane ev var zaten yıkılan. Bakarsın onun altında mı, bunun altında mı? Kim öldü, kim kaldı? Elendil nerede? Halbrand'ı adamın kulağından tuttun, zorla getirdin orta dünyaya. Bir gider en azından onu ararsın ya. Cesedini bulursun en kötü yani. Hani umudunu kestiysen <laughs> cesedini bulursun. Yok, bir sonraki sahneye bir bakıyoruz. Theo ile konuşa konuşa ormanda ilerliyorlar. E pes diyorum ya. Gerçekten pes diyorum. Daha sonra Galadriel ile Theo'nun ben suçluyum, hayır ben suçluyum muhabbetini dinliyoruz. Burada Galadriel'in kendini neden suçlu hissettiğini ben tam anlayamadım. Şimdi çıkartmaya çalışacağım. Siz de e, yorumlara yazarsınız. Yanardağın e, patlamasından dolayı mı kendini suçlu hissediyor, sorumlu hissediyor? Pek bir alakası yok onun. Son anda geldi zaten. Hani olaylara öyle çok da bir müdahale edecek durum yoktu. Ha belki Adar kaçtığında ya bu adamı saklamaya, e, ulaşmaya çalıştığı o şeyin içerisinde ne var acaba diye açsa içinden balta çıkacak. Ondan sonra belki o bir yere kadar gidecek, bilmiyorum. Yine gidemezdi çünkü o esnada e, kullanan adam zaten çoktan ayrılmıştı oradan.
Yani yanardağ patlamasıyla Galadriel'in bir alakası yok. O konuda kendini suçlu hissedemez. Ha, oradaki e, Numenorluları oraya getirmekten dolayı mı kendini suçlu hissediyor? E kardeşim savaşa götürüyorsun zaten sen bunu. Yani ya öyle ölecekler, böyle ölecekler. Birileri ölecek yani. Burada bir anda çökmenin, bir anda böyle bütün o içindeki fırtınanın e, birden sönüp gitmesi için pek bir neden göremiyorum. Tam tersine oradaki alevi daha da harlayacak bir durum var yani. Sen birilerini getirdin öyle düşünüyorsan ve onların da işte ölmesine neden oldun. Ama savaşa birilerini götürüyorsan onların ölmesine neden olursun zaten. Ben bunu anlayamadım. Yani siz anladıysanız Galadriel kendini neden suçlu hissediyor, onu da lütfen yazın. Ha, karakter değişimi diyorlarsa karakter değişimi böyle bir şey değil ya. Böyle böyle bir şey değil yani karakter değişimi. Çünkü böyle bir mazlumlaştı, böyle bir gözleri doldu yine, böyle bir sakinleşti falan. Sanki o içindeki fırtına, bakın işte kendini suçlu hissettiği için içindeki fırtına söndü. Galadriel şimdi buradan bilgeliğe giden yolculuğuna başlayacak falan e, diye bir şey anlatmaya çalışıyorlarsa bu bana geçmedi. E, çünkü burada Galadriel'in o içerisindeki inanılmaz öfkenin, inanılmaz nefretin bence katlanması lazım bu olay sonunda. Ama tam tersi bir etki etti. E, bence e, böyle bir şey değil karakter gelişimi. Gelelim Theo'ya. Theo neden kendini suçlu hissediyor? Herhalde o şeyi, kabzayı verdiği için. Fakat yani o kabzayla bu kıyametin tetiklendiğini nereden biliyor olabilir ki Theo? Sonuçta onu verdiler adamın tekine. Adam dağa çıktı. Kimsenin bilmediği bir yere onu sapladı ve kimsenin tahmin etmediği bir şekilde baraj kapağı açıldı. Kimsenin bilmediği, tahmin etmediği tünellerin içerisinden geçerek kimsenin tahmin etmediği bir e, olayı tetikledi. Bunu Theo nasıl kendine yorabilir? Yani ben bu silahı çıkarttım. Tamam, silahı arıyorlar. Eyvallah. Adar alıyor, arıyor, öbürleri arıyor da. Yani bu olayların hepsinin ona, onun neden olduğunu nasıl bilebilir Theo? Ama Theo bir şekilde senaryoyu okumuş herhalde. O da oradan kendini e, sorumlu hissediyor. Birbirlerini böyle teselli ediyorlar. Bu arada aralarında diyaloglar, metaforlar falan, böyle süslü süslü laflar ya da senaristlerin çok iyi olduklarını düşündüğü laflar da e, devamlı birbirlerine karşı söylüyorlar. Ve en sonunda Galadriel de e, abisinin dagger'ını veriyor Theo'ya. Yani o çok bahsedilen Galadriel'in karakter gelişimi buysa ben bunu satın almadım arkadaşlar. Ben bunu e, kabul edemedim. Tatmin etmedi beni. E, so, bu konuda en sonunda bunu söyleyeyim. Sonra yine bu yanardağ meselesinden e, devam edelim. Miriel e, kalkıyor. Yani herhalde bir yüz metre ileride, elli metre ileride de Galadriel kalkmış olmalı ama Miriel kalkıyor, çocuklara yardım ediyor, Isildur ve arkadaşlarına ve tahmin ettiğimiz gibi üçüncü eleman ölmüş. Zaten ilk gördüğümüz andan beri onun öleceğini biliyoruz değil mi? Ölmüş, tamam. O hiçbir etki etmedi ama bizde herhangi bir, yani şurada bir böyle bir ağırlık yaratmadı onun ölmesi. Zaten biliyorduk öleceğini. Oradan e, birilerini kurtardılar. Isildur göçük altında kaldı ya da işte yangının altında kaldı. Onu da orada bıraktılar. Sonraki sahneye bakıyoruz, Miriel'in gözü kör olmuş. Yani e, o esnada değil ama. Yani onları kurtarırken, gelin buraya diye evini oraya çağırırken falan Miriel ve orada hatta insanları kurtarırken Miriel'in gözleri görüyor. Son sahnede e, şöyle durmuş böyle yapıyor. Herhalde o anda bir şey mi geldi, ateş mi geldi, kıvılcım mı geldi, artık ne geldi bilmiyoruz. Orada Miriel e, gözleri bırakmış. Miriel'in orada kör olduğunu <laughs> anlıyoruz. Herhalde orada Miriel gözleri bırakmış. Ben inceledim çünkü en yakın sahne orası, çünkü eliyle böyle tutmuş ama. Meğerse bunlar geldiklerinde hani e, nehire kadar geleceğiz. Ondan sonra da bir günlük at mesafemiz var diyordu ya Elendil. Hani o böyle dört nala gittikleri mesafeyi söylüyor. E, o, o mesafeyi atla aşmadan önce kıyıya çıktıklarında orada bir tane e, bir yer kurmuşlar. Bir garnizon kurmuşlar. E, ve oraya atla dört nala gittikleri sürede muhtemelen yaralı ve yürüyerek geri dönüyorlar. Ha tabii bir gün mü geçti o arada, on gün mü geçti onu tam bilemiyoruz ama sanki akıştan baktığım üzere hiç gece olmadığına göre e, bana bir gün geçmiş gibi geliyor ama tabii ki daha da fazla, iki haftada <laughs> geçmiş olabilir. Neticede e, atlarla gittikleri yeri gerisin geri yürüyerek geri dönüyorlar ve Miriel en sonunda orada göreceksiniz siz şimdi gidiyorum ama e, tekrar geri geleceğim diyerek alıp başını gidiyor. Ha bu arada unutmadan Celeborn'u da öğrenmiş olduk aralarında konuşurken Theo ile Galadriel. Celeborn'un eskiden Galadriel'in gerçekten eşi olduğunu ama sonra bir e, savaşa gittiğini ve savaştan geri dönmediğini öğrendik. Yani bu durumda Galadriel dul mudur yoksa, çünkü ikinci sezonda geri geleceğini falan, yani geleceğini söyleyenler de var Celeborn'un. Şu an için Celeborn ile ilgili bilgi bu. Bir savaşa gitmiş ve geri gelememiş. Sonra Halbrand ortaya çıkıyor. Galadriel Halbrand'ın ölmediğini e, duyuyor. Gidiyor çadıra. Öldün zannettim diyor. Da ölmekten beter oldum diyor. Gerçekten böyle bayağı bir yarası var ve çok kötü gözüküyor. Ve e, Galadriel diyor ki buna diyor elf e, tedavisi lazım diyor. Yani burada yapamayız, elflere götürmemiz lazım diyor. Götüreceğim dediği yer de bu arada Lindon ha. Yani bayağı diğer köşesi orta dünyanın.
Yani normalde öyle bir günde falan gidilecek yer değil ama bu adamı nihayetinde alacaklar. Anladığım kadarıyla ata binebilir mi diyor çünkü. E, ata biniyor en sonunda. Çıkıyor çünkü çadırdan. Çadırdan çıktığında o kadar kötü durumda değil bu arada. Ve insanlar işte kralım mıralım diyor. Bunlar da ata binip Lindon'a gidiyorlar. Bu yaralı haliyle ta Lindon'a kadar gidecek. Orada sadece elflerin iyileştirebileceği artık nasıl bir yaraysa bu. E, çünkü o da patlamadan sonuçta etkilendi. Bir e, kara kılıç falan gibi bir şeyle te, e, deşilmiş ya da işte yaralanmış değil. Ama nedense elf e, hikmeti gerekiyormuş buna. Buna bunu Lindon'a götürmek için bir bahane aslında. Bu da Lindon'a doğru gidiyor. Ve gelelim Elrond'la Durin'in meselesine. Burası yani çoğunlukla geyikle geçti ya. İşte Durin'in e, babası kralla olan kavgası, baba oğul e, ilişkisi. E, pek ben yani bir orta dünya havası Khazad-dûm tamam çok güzel diyoruz. Kral Durin çok güzel olmuş. Çocuk Durin, oğul Durin de fena değil. Ama gel gelelim bu ikisinin ilişkisi arasında ben çok bir orta dünya havası alamıyorum açıkçası. Durin'in devamlı kral olan babasına atar gider yapması, bağırması, çağırması e, beni çok e, mutlu etmiyor. Neyse e, sonunda eğer anlamayan varsa elfler nasıl e, parlaklıklarını tekrar koruyacaklar, Mithril'le nasıl iyileşecekler diye anlamayan varsa diye orada bir de demonstrasyon yaptılar. Yaprağın yanına giden Mithril birden yaprağı iyileştirdi. Orada da Durin Elrond diye bağırmaya başladı da e kardeşim zaten sana söylenmişti ki bu yani. Bunu görmen <laughs> gerekmiyor ki. Elrond açık açık öleceğiz bahara kadar, Mithril olmazsa öleceğiz dedi yani. Bunu yaprağın iyileşmesini görmene gerek yok. Ama neyse ondan sonra işte babasının emirlerine karşı çıkarak ikisi korsan madende işte duvarı açarken enselendiler biliyorsunuz. Oradan bir yeni bir kavga çıktı. Babası muhtemelen aşağıdaki Balrog'u biliyor. O da efsaneyi biliyorsa eğer Balrog'un aşağı inmiş olduğunu biliyor olabilir. Belki o yüzden derinlere gidilmesini istemiyor. Ee, bir yandan e, Durin'in karısı Disa gelin devamlı bastırıyor. Sen daha iyisin, buraların hepsi bizim olacak. Biz hükmedeceğiz. O kimmiş falan diyor. Arada böyle hakaretimsi şeyler söylüyor falan babasına. Dolduruşa geliyor yani Durin. Krala ne olacak? Kral herhalde ölecek yakın bir zamanda ki Durin'e geçecek ve Durin de e, elfleri kurtarmak için derine kazacak ve Balrog'u ortaya çıkaracak. Bu arada Balrog'u gördük. Balrog'u uyandıran da meğerse bir yaprakmış. Yaprak düşünce e, Balrog neler oluyor diye uyandı. Zaten bu sahneyi de trailer'da gördüğümüz için ekstra bir şey göstermediler. Aynı sahneyi zaten neredeyse hemen hemen aynısını trailer'da görmüştük. Sonuç olarak final bölümünde Meteor Adam'ın kim olduğunu herhalde anlayacağız artık ya da en azından arkadan gelen kadınların kim olduğunu anlayacağız.
Belki de anlamayacağız. Onu da ikinci sezona bırakacaklar ve Halbrand olayı da Halbrand Sauron mudur değil midir? O da bir açıklığa kavuşacak diye tahmin ediyorum ama yedinci bölüm gerçekten hiç hoş değildi. Herhalde şu yedi bölüm içerisinde en zayıf olan yedinci bölümdü. Bugün de biraz erken bitirdim galiba. İnanın benim de artık konuşasım gelmiyor. Aslında konuşacak daha çok şey var da e, artık geçiyorum onları. Çünkü senaryonun yalap şap yapıldığı zaten hepinizin malumu. Çoğunuzun malumu diyelim. yüzde doksanın malumu. E, o yüzden de burası şöyle burası böyle diye uzun uzadıya konuşmak istemiyorum artık. Çünkü e, söyle söyle bitmiyor ve bir sürü de şey var daha bugün söylemediğim ama boş verin. Belki konseyde söylerim onları da. yedinci bölümde böyleydi. Artık sekizinci bölümü de izleyelim. Şu diziyi de bir buçuk iki sene için paketleyelim. Biz de olağan seyrimize geri dönelim istiyorum. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.